Olmayacak belki Mehmet istiyorsan.
Temiz en azından bence.
Adam ya var ya adam hiç kalkmıyor. Simsiyah olmuş ha. Valla simsiyah güneşte ha. Yata yata.
Abi el bombasına benziyor elindeki yemin ediyorum.
Evet, bir daha ben seni
Ne oluyorsa anlayamadım diyorum.
Onu söyleyeyim.
Koltuk.
Paşam ne haber? On mu?
Ben dedim arkada konuşalım. Topla tezgahını dedim. Arkada adam gibi konuşalım. Bakalım senin derdin ne?
Götürsün beni. Ben bir de motorla oraya kadar giderim.
Öyle şey.
Olur mu? Kum oldu her yere.
Anne bir şey olmaz.
Nerede?
İsmin ne senin?
Pamuk. İsmi Pamuk.
Pamuk mu?
Pamuk.
Pamuk. <laughs> Çok tatlı ya.
Dışarıdan birisi olmayacak. Belki Mehmet gelirse yok.
Nasıl yenge, iyisin?
Sence ben Annem de.
Belki çıkmıştır. Güzel gösteriyorum.
Yakında E-Devlet'te de
Kucağıma iyi geldi. Ha şunu.
Efendim.
Ben burama da yaptım.
Şeye ya, stok para yazıyor ya.
Balıkesir'den geleceğim. Burada arabayı bırakacağım.
Saçma değil mi?
Beş iki yüz. Beş iki yüz.
Birkaç kere unuttum. Bu dolandı içine.
Aa, gerçekten.
Versace falan da.
Abi seksen beşler mi? Bak her zaman fiyatı var.